Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bu videomuzda 7. sınıf fen bilimleri dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca cevaplitestler.com sitesine giderek 7. sınıflarla ilgili birçok testi cevap anahtarlı olarak PDF formatında indirebilirsiniz. Birinci sorumuzda görmüş olduğunuz gibi doğru ya da yanlış sorularımız var. Burada okuyacağız. İfade doğruysa doğru kısma, yanlışsa yanlış kısma çarpı atacağız. Atık malzemelerin çeşitli yöntemler ile ham madde olarak tekrar imalat süreçlerine kazandırılmasına geri dönüşüm denir. Tabii ki de doğru bir ifade. Camlar, piller, kağıtlar ne yapıyor? Geri dönüşüme gönderiliyor. Kağıt atıkları geri dönüştürülemez ifadesi yanlıştır çocuklar. Kağıt atıkları geri dönüştürülebilir. Hatta okullarımızda kağıtları topladığımız dönüşüm kutularımız bile var. Kullanım ömrü bitmiş piller geri dönüştürülemez ifadesi yanlıştır çocuklar. Pilleri lütfen çevreye, toprağa karıştırmayın. Özellikle büyük marketlerde pil toplama kutuları var. Evde kullanmadığınız pilleri mutlaka götürüp oraya teslim edin. Tıbbi atıkların toplama ve taşıma işlemi sırasında el veya vücut ile temastan kaçınılması gerekir ifadesi doğrudur. Çocuklar, tıbbi atıkların üzerindeki kalıntılardan bize bulaşabilir ve zarar verebilir. Bundan dolayı tıbbi atıkları toplar ya da taşırken mutlaka ne yapıyoruz? El ya da vücuttan temas etmemesine özen gösteriyoruz. Kağıtların geri dönüşümünün sadece ekonomiye katkısı vardır demiş. Yanlış çocuklar, ekonomiye tabii ki katkısı vardır. Bir de çevreye katkısı vardır. Eğer biz kağıtları geri dönüştürürsek yeni kağıt üretimi için fazla ağaç kesilmeyecektir. Fazla ağaç kesilmediği için de ormanlarımız koruma altına alınmış olacaktır. İnce kenarlı mercek gelen ışık ışınlarını dağıtarak uzaklaştırır diyor. Bu yanlış bir ifade çocuklar. Ne yapar? İnce kenarlı mercek gelen ışınları toplar çocuklar. Mesela şuraya bir ince kenarlı mercek çizeyim. Gelen ışınlar şu şekilde geldiği zaman onların hepsini ne yapar? Şu şekilde bir yerde toplar. Mercekler gözlük ve büyüteç yapımında kullanılır demiş. Evet. İnce kenarlı merceğin asal eksenine paralel gelen ışınlar merceğin odak noktasından geçer demiş. Doğru bir ifade. Bakın şuraya çizdim zaten. Şurası odak noktası oluyor çocuklar. Mercekten geçen ışınlar bir yerde dediğim şu kısım odak noktası. Ne yapıyor? Odak noktasında toplanıyor ve öyle gidiyor. Kalın kenarlı mercekler ışığı bir noktada toplayacak şekilde kırar ifadesi yanlıştır çocuklar. Kenarı ortasına göre kalın olan merceklere biz kalın kenarlı mercekler diyorduk ve bunlar ışığı dağıtıyor çocuklar. Bir yerde toplamıyor. Hatta ekstra da bir bilgi verelim. Kalın kenarlı mercekler çocuklar miyop göz hastalıklarında kullanılıyor. İnce kenarlı mercekler de hipermetrop göz hastalıklarında kullanılıyor.
İnce kenarlı mercekler ışığı bir noktada toplayarak orman yangınlarına sebep olabilir. Bakın yukarıda söylemiştim. Işığı bir yerde topladığı için işte ormanda atılan kağıtları ya da işte kurumuş ağaç dallarını tutuşturup orman yangınlarına sebep olabilir. Yani burası da doğru bir ifade. Geldik ikinci soruya. Bakın burada bazı cümleler verilmiş. Bu cümlelere göre verilen ifadelerin düz ayna mı, çukur ayna mı, tümsek ayna mı olduğunu işaretlememiz gerekiyor. Düz ayna neydi, çukur ayna neydi, tümsek ayna neydi? Çocuklar çok detaya girmeden hızlı bir şekilde anlatayım isterseniz. Düz aynada yansıtıcı yüzey düzdü. Görüntü aynanın içinde oluşuyordu ve sanal bir görüntü oluşuyordu. Çukur ayna dediğimiz ayna nasıldı? Şu şekilde bir görüntüsü vardı. Işık ışınları gelip bu şekilde çarpıyordu. Tümsek ayna dediğimiz ayna da şu şekildeydi. Işık ışınları bu şekilde gelip çarpıyordu. İşte çukur aynada cisim odak nokta ile ayna arasında ise görüntü düz oluşuyordu. Görüntünün boyu cismin boyundan büyük oluyordu. Görüntü aynanın arkasında oluşuyordu vesaire vesaire vesaire. Bunun çok fazla özellikleri var. Tabii ki bunları bilmeniz de sizin açınızdan çok önemli. Bir çukurun parlatılıp ayna yapılmasıyla oluşur diyor. Bakın adı üstünde bir çukurun parlatılıp ayna yapılması. Görmüş olduğunuz gibi çukur ayna. Yansıtıcı yüzeyi düz olan aynadır. Bakın şu şekilde yansıtıcı yüzeyi düz olan aynalara biz adı üstünde düz ayna diyoruz. Işık ışınlarını dağıtan aynalardır. Bunlar çocuklar tümsek aynalardır. Yani ışık ışını tümsek aynaya çarptığı zaman şu şekilde bu şekilde dağılarak gidiyor. Yani herhangi bir yere toplanmıyor. Otomobil farlarında kullanılan ayna çocuklar çukur aynadır. Farlarda bakın dikkat edin. Işık ışınlarını toplayan ayna da çukur ayna, tümsek aynanın tersi. Bu arada arabaların bu yan aynalarında da tümsek ayna kullanılıyor. Lütfen unutmayın. Bakın arabanın farlarında çukur ayna, bu arabanın dikiz aynası deniyor galiba. Yan aynalarında da tümsek ayna dediğimiz ayna kullanılıyor. Hemen diğer soruya geçiyorum. Burada bakın bir eşleştirme sorusu var. İnce kenarlı, miyop, kalın kenarlı, ayna ve odak noktası gibi kelimeler var. Okuyalım. Büyüteç olarak da kullanılan merceklere denir diyor. Büyüteç olarak çocuklar kullanılan mercekler ince kenarlı merceklerdir. Hatta büyüteç dışında projeksiyonları da el fenerlerinde, lenste işte kullanılan mercektir. İnce kenarlı mercek. Bir cismin nokta nokta mercekte oluşan görüntüsü cisimden küçüktür. Biz buna çocuklar kalın kenarlı mercek diyoruz. Cisimleri küçültür. Örneğin bakın dürbünlerde, mikroskoplarda, fotoğraf makinelerinde, Kullanılıyor. Hatta ne demiştik? Miyop göz hastalığında da yine kalın kenarlı mercek kullanılıyor. O zaman buraya ne gelecek? C gelecek. Nokta nokta göz kusuru kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Bakın bunu 3. seferdir söylüyorum. Miyop çocuklar kalın kenarlı mercekle düzeltilir. İnce kenarlı merceklerde asal eksene paralel gelen ışınların topladığı noktaya biz odak noktası diyoruz. Şöyle hemen hızlıca göstereyim. Bakın bu şekilde geçiyor ışınlar ve odak noktası dediğimiz bir yerde toplanıyorlar çocuklar. Buraya odak noktası ismini veriyoruz. Üzerine düşen ışığın tamamına yakınını yansıtan parlak yüzeylere de biz ne diyoruz? Ayna diyoruz. Hemen şuraya da D'yi ekleyeyim. İsterseniz buraya da yazabilirsiniz. Mesela bir cismin kalın kenarlı mercekte oluşan görüntüsü cisimden küçük olur şeklinde, ama ben harfleri yazmayı tercih ettim. Hemen arka sayfadaki çocuklar diğer sorularla devam ediyorum. Arka sayfada her sınavda sormaktan en büyük zevk aldığım konu homojen karışım mı, heterojen karışım? Homojen karışım çocuklar neydi? Karışımı oluşturan maddeler her tarafa eşit olarak dağılıyordu. Heterojen karışımda ise karışımı oluşturan maddeler her tarafa eşit olarak dağılmıyordu. Heterojen karışımın bir de diğer ismi vardı. O neydi? Onu bakayım bir biliyor musunuz? Yorum formuna yazın. Çocuklar ayran homojen mi heterojen mi? Ayran tabii ki de homojen değil, heterojen. Ayranı çocuklar bir süre beklettiğiniz zaman yoğurdun dibe çöktüğünü, suyun da biraz yukarıda kaldığını görebilirsiniz. Kolonya peki homojen mi heterojen mi? Kolonya çocuklar homojen. Bal çocuklar bakın bal, özellikle süzme bal için söylüyorum, homojendir. Eğer süzme bal değil de petekli bal dediğimiz balsa o heterojen kapsamına giriyor. Salata çocuklar heterojendir. Salataya baktığınız zaman marullar, domatesler, salatalıklar, soğanlar hepsini böyle ayrı ayrı yerde görürsünüz. Yani karışımı oluşturan maddeler her tarafa eşit olarak dağılmamıştır. Peki çocuklar soda da nedir? Homojen bir karışımdır. Hava, soluduğumuz hava tabii ki de homojen. Su ve benzin. Çocuklar su ve benzin heterojen karışımdır. Kum ve su yine heterojen bir karışımdır. Kum ve su ya da su ya da benzini karıştırdığınız zaman zaten böyle tek bir madde gibi gözükmez. Tuzlu su ise çocuklar homojen karışımdır. Son olarak süt de nedir? Tabii ki de homojen karışım değildir. Özellikle ayran ve süt çok karıştırılır. Ayran ve süt çocuklar heterojendir. Sütü birazcık beklettiğiniz zaman kaymağının üstte kaldığını, işte süt dediğimiz kısmın altta kaldığını görürsünüz. Yani karışımı oluşturan maddeler her tarafa eşit olarak dağılmamış olur. Gelelim diğer soruya. Aşağıdaki tabloda verilen elementlerin sembollerini, sembolleri verilen elementlerin ise isimlerini yazınız demiş. Bakalım.
H harfi nedir? Hidrojen. N harfi nedir çocuklar? Azot. Mg magnezyum. Al alüminyum. H ise neydi? Helyum. Geldik şimdi biz çocuklar sembol yazacağız. Demir neydi? Fe. Civa çocuklar Cu. Cu bakırdı galiba. Şu an civa aklıma gelmedi. Dursun bakalım. Kurşun neydi? Pb. Nikel neydi? Ni. Kalay neydi çocuklar? Sn. Burada civaya Cu dedik ama çocuklar Cu neydi? Bakırdı. Civa Hg olarak gösteriliyor. Benim gibi dalgınlığa gelip eğer bakırın simgesini yazarsanız maalesef yanlış yapmış olursunuz. Haberiniz olsun. Geldik test sorularına. Bakın tabloda bazı atık türleri verilmiştir diyor. Tablodaki maddelerin geri dönüşüme uygunluk açısından değerlendirildiğinde uygun olanlara tik, uygun olmayanlara çarpı işareti koyunuz demiş. Araç hurdası çocuklar geri dönüştürülür mü? Evet. Yanmış mangal kömürü geri dönüştürülür mü? Hayır. Yağ tenekesi geri dönüştürülür mü? Tabii ki de dönüştürülebilir. O zaman cevabımız ne oluyor? Bakalım. A şıkkı oluyor. Devam ediyorum. Çeşitli ülkelerde cam, plastik, kağıt, elektronik, pil gibi pek çok atığın geri dönüştürülmesini sağlayan tesisler vardır. Güzel. Bu tesislerin kurulmasıyla ilgili ithal edilmesi gereken ham madde miktarını arttırır. Doğru mu? Hayır, doğru değil. Azaltır. Ham madde tüketiminin artmasına neden olur. Alakası yok. Yeni bir iş kolu oluşturarak işsizliği azaltır. Evet. Gereksiz enerji kullanımının önüne geçer. Evet. O zaman cevabımız 3 ve 4 oldu. Devam ediyorum çocuklar. Aşağıdaki bir bileşiğin formülü verilmiştir. Formülü verilen bileşikle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Bileşiği oluşturan elementler rastgele bir araya gelmiştir diyor çocuklar. Hiç rastgele bir araya gelir mi? Gelmez. Temizlik ürünlerinin yapımında kullanılan bir maddedir. Evet. 3 farklı cins atom içerir. Yanlış. 2 cins atom içeriyor çocuklar. N ve H. Amonyak olarak adlandırılır. Evet, burada görmüş olduğunuz çocuklar temizlik maddemizin ismi amonyak. Yani cevabımız ne olacak? 2 ve 4. Atomu oluşturan tanecikler aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır demiş. Bakın 1, 2, 3. 3 nedir? Elektron. 2 nötron, özür dilerim proton. 2 de nötron. 1 de nötron. Ben niye 2'ye taktım böyle ya? Bir negatif yüklü taneciktir demiş çocuklar. Bir negatif mi? Hayır. Nötronun bildiğiniz gibi herhangi bir eksi ya da artı şeklinde yükü yok. 2 atomun kimliğini belirleyen taneciktir. Yani proton atomun kimliğini belirler.
3 çekirdekte bulunur demiş. Hayır, çekirdeğin etrafında dönüyordu elektronlar. 3'ün kütlesi 1'in kütlesinden fazladır demiş. Alakası bile yok. O zaman cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Evet çocuklar, sınav sorularımız bu kadardı. Anlamadığınız ya da kafanızın karıştığı herhangi bir yer varsa hiç çekinmeden yorum formuyla sorabilirsiniz. Videoyu kapatmadan Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden sınavda hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.